Merhaba arkadaşlar. E, bugünkü dersimizde e, SHİLLİNG Gambit'in son varyantını göstereceğim. E, ve yine klasik mat sorularımızdan devam edeceğiz. E, galiba bir önceki videonun son kısmı tam çıkmamış, editör programdan dolayı e, bir sıkıntı yapmış. E, o yüzden bugün daha fazla soru çözeceğiz. E, yani tam ödev, ödev verememiş oldum önceki soruda. Onun yerine de soru, soru çözeceğiz. E, hadi başlayalım. Şimdi SHİLLİNG Gambiti neydi? E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil C dört. E, klasik İtalyan açılışının açılışına yapılabilen bir saldırıydı. Tuzaktı daha doğrusu. Siyahlar at D dört yaparak bir başlangıç yapıyorlardı. Ne demiştik? Hani çok güzel e, bir hamle gibi gözükmüyor. Çünkü aynı taşı iki kere oynamış oluyoruz. Ve hani tempodan geri kalmış oluyoruz. E, ve bir tane taşımızı, yani E beşteki piyonumuzu savunmasız bırakmış oluyoruz. Zaten ki asıl amacımız bizim e, buradaki piyonu korumak. E, E beş yaparak koruduk. E, ve daha sonra at D dörde geldik. Tamam. Buradaki koru, e, taş korumasız kaldı. Beyazlar A bedava taş deyip hemen gelip yerse ne yapıyorduk? Hemen vezir G beş yapıyorduk. E, beyazların amacı zaten kızarmış yer saldırısındaki amacı zaten zayıf kare olan F yediye gelip vezir kale çatalı atmaktı. Buradan da atıyor. E, şu ana kadar her şey güzel gidiyordu. E, beyazlar için. Ama buradan sonra hiç güzel gitmeyecek. Vezir hemen gelip bunu yiyordu. Eğer e, hala beyazlar aç gözlük yapıp hemen gelip kaleyi yerse zaten bu bizim ilk varyanta bir e, şey yapacağız. Tekrar yapıyorum. E, ilk varyantta ne yapıyorduk? Hemen kaleyi yiyoruz. Şah çekiyoruz. Fille perdeliyor. E beş. Tekrar fille perdeliyor. Burada at çarpı C iki. Fil şah kaçarsa mat. Kaçmaz yerse vezir kazancı demiştik sizlerle. E, tabi bundan sonrasında şu fili yiyip e, daha farklı e, bir varyant oluşturabilirdik. Onu da önceki derslerimizden hatırlamış olursunuz. Diğer ikinci varyant neydi buradayken? E, G ikideki piyonu yediğimizde e, beyazlar bu sefer aç gözlü olmazsa ilk önce ben bir kendi kalemi koruyayım, buradaki kale kaçamıyor zaten derse bu sefer de yine hiçbir şey değişmiyor siyahlar için. Vezir çarpı E dört, fil perdeledi. Ama bu sefer burada bir mat var. E, at F üç e, yiyebilir mi? Fil atı hayır, yiyemez çünkü açmaz da. Eğer yerse e, imkansız olur, yani yiyemez yani. Açmaz olur mat. E, burada o yüzden yüksek ihtimalle eğer e, Vezirle perdeler. Vezirle perdelerse de vezir kazancı oyunuza devam edersiniz. Peki. Ee, üçüncü varyantımız ve son varyantımız. Bu sefer burada e, siyahlar, özür dilerim beyazlar der, e, biraz oynamışsa, yani birazcık tecrübesi e, bu gambit yani oynamışsa, birazcık tecrübe edinmişse bunu yerse e, kendisi için çok iyi olmayacağını öğrenmiştir. O yüzden at G dört yaparsa, yani e, bizim amacımız aslında G ikiye gelip oradan E dörde gelmekti ya. Direktman at vezirin e, önüne gelerek G ikideki e, piyonu yemesini engelliyor, yani perdeliyor. Vezir atı yiyebilir mi? Hayır, yiyemez çünkü D birdeki vezir atı koruyor. Ve böylece bir tane piyon öne geçmiş oluyor gibi gözüküyor. Şu an biz başlangıçta bir tane piyon verdik. E dörtteki, E beşteki piyonu verdik. Siyahlar şu an bir piyon geride ve o piyon merkez piyonu. Ee, ya biz şimdi ne yaparsak eğer e, başlangıçta verdiğimiz piyonu geri alırız. Yani bir piyon e, rakipten kazanabiliriz şu an. Bunun bir yolu var. Mesela hani, e, bir piyon verdik, tamam, e, devam edelim. Tabii bu da var ama eğer bu piyonu geri kazanabiliyorsak neden geri kazanmayalım? Bunun da bir yolu var. Hatta size soru olarak sorayım. Ee, üç hamlede bir piyon kazanıyorsunuz. Hatta iki hamlede, özür dilerim. iki hamlede bir piyon kazanıyorsunuz ve hani e, direkt bir piyon kazancı değil, bir taş yiyip o da sizi yiyecek. Hani e, taş, taş değişerek bir piyon, yani sonuç olarak bir piyon elde etmiş olacaksınız. Burada duraklatıp düşünebilirsiniz. Cevabımız şu şekilde. İlk önce gelip buradan at C iki yaparak piyonu yiyoruz. Tamam, bir piyon kazandık ama rakip de bizi yedi. Şu an bir at kaybettik. Ama D birdeki taş vezir C ikiye geldiğinde artık ee, atı koruyan bir taş kalmadığından dolayı biz de atı yiyoruz. Ve sonuç olarak bir e, piyon öne geçeceğiz. Bir daha hesaplayalım. Bir piyon kazandık. At kaybettik. Kaybettiğimiz atı geri kazandık. Sonuç olarak bir piyon kazanmış oluyoruz. Ve buradan sonrası yine devam ediyoruz istediğimize göre. Yani bu yine G e, ikideki piyona ve bur burası korumalı, özür dilerim. G ikideki piyona hala baskımız devam ediyor. Buna göre oyunlar ee, düzenleyebilirsiniz. Yani bak bakıldığında açıkçası beyazlar için biraz daha sanki konum iyi, iyi gözüküyor. Çünkü merkezde bir piyonu var. Ee, fili gelişmiş durumda, veziri gelişmiş durumda sayılır. Ee, rok yolu tamamen açılmış. Yani beyazlar için bayağı bir e, gelişim üstünlüğü verilmiş ama e, denenir mi? E, başlangıç orta seviyelerinde kesinlikle denene, denenebilecek bir e, tuzak. Kesinlikle öneririm. Şimdi e, son dakikalara çıkmamış galiba. En son beşinci soruyu yapıyorduk. Bugün beşi altıncı soruları yapacağız. Yani önceki dersimizin ödevlerini yapacağız. Bugün e, yeni sorular çözeceğiz ödev veremediğimiz için. Ve yine bir ödev vereceğiz. Umarım tekrar bir sorun yaşatmaz programım bana. Daha önce hiç yaşatmamıştı. Evet, beşinci soruda ne demiştik size? Ee, beyazlar oynar. Bir hamlede bir mat nasıl yapabiliriz? Ee, fil oynatamıyoruz çünkü kale açmaz da. Ee, fil, özür dilerim, fil oynatamıyoruz. Fil açmaz da kaleden dolayı. Ee, o zaman kale şah çekmemiz gerekiyor. Buralar tamamen tutulmuş. Fil, burayı fil tutuyor. Burayı ise şah tutuyor. Nasıl mat edebiliriz kaleyle? Kaleyi eğer buraya getirirsek buraya kaçabilir ya da buraya kaçabilir. O yüzden olmaz. Bu kaleyi buraya getirirsek e, buralarda tamamen tutulu olduğundan dolayı, yani şu iki kareyi, burayı ve burayı şah, burayı ise fil tutuyor. Mat. Yani cevap G sekiz kale. Ee, bu gerçekten evet kolay bir soruymuş. Ee, bunu hepiniz yapmışsınızdır diye tahmin ediyorum. Kale A altı merdiven matı klasik. Yani burada bir bekçi kale var. Bu kaleyi buraya getirdiğimizde direktman mat oluyor. Hemen şu e, soruları bir çözelim sizlerle. yedi, yediden bakalım zamanımıza. Ee, bir ona kadar en azından bir soru çözelim. Ondan sonra size e, yeni ödevlerinizi takdim edelim. Evet. Beyazlar oynar bir hamlede mat. Şimdi neye bakıyoruz ilk önce? Ee, rakip şahın konumuna yine e, keza sıkışmış durumda, tek kaçabileceği yer burası. E, burayı vezir görüyor şu şekilde. Burasını at görüyor.
Ee, rakibin taşlarına bakıyorum. Çok e, hani tamam, e, rakibin bazı yerlerini koruyabilecek, e, bazı saldırıları engelleyebilecek durumdalar ama çok iyi bir avantajımız var bizim. Atımız tam şahın önünü tutuyor ve oraya gören bir taşımız daha var. Vezir. Yani veziri buraya getirdiğimiz anda mat olacaktır. Şah veziri yiyebilir mi? Hayır. Buradaki at veziri göreceğinden dolayı yiyemez, mat olacaktır. Yine beyazlar oynar bir hamlede mat. Ee, ilk çözdüğümüz iki soruya çok benziyor. Ee, rakibin taşlarına bakıyoruz. Yine ilk önce rakibin konumuna bakacağız. Bu yataya zaten, bu dikeye zaten gidemiyor. Ee, kaçabileceği yerler var mı? Var tabii ki. Burası ee, ve buralar rakip şahın kaçabileceği yerler. Rakibin taşlarına bakmayı unutmuyoruz. Şimdi tek tek şimdi eğer bulamadıysak şah çekeceğiz. Ee, zaten şah çekebilecek tek taşımız, e, yani doğru düzgün şah çekebilecek tek taşımız vezir. Kaleyle de çekebiliyoruz ama mesela buraya koyarsak e, çok belirgin bir at, taşlar var. Hemen at ve piyon buradan gelip e, yiyebilirler. O yüzden olmaz. Hemen vezirimizi buraya getirerek hem arkaya da kaçmasını engelleyebiliriz. Vezir E beş mat. Dokuzuncu sorumuz. Güzel bir soru. Yine e, önceki çözdüğümüze benziyor ama e, bir taşın özelliğini kullanarak ipucu da verdim. Bir taşın özelliğini kullanarak mat edeceğiz. Burada beyazlar oynar bir hamlede mat. E, bütün taşlarınıza bakmanızı önermiştim ben bütün sorularda soruları çözerken. Yani hiçbirini görmezden gelmeyin. Rakibin taşlarıyla dahil. Mesela atla zaten şah çekemiyoruz. Bizim şah çekmemiz lazım. Mesela atıyorum yapabileceğiniz yanlışlardan biri şu olabilir. Bu kaleyi buraya almak. Hani merdiven matı gibi ama e, öyle olmaz. Çünkü rakibin şahı buraya ve buralara kaçabiliyor. Bu e, kaleyle şah çekebilir miyiz acaba diye düşünürsek, kaleyi buraya alırsak bu sefer de yine aynı yerlere kaçabiliyor ya da buraya kaçabiliyor. Bir hamlemiz var. Nereden şah çekebiliriz o zaman? Piyonu terfi ederek ve vezir alarak bir şah çekebiliriz. Şimdi beyaz piyon yedinci yatayda. Yani vezir çıkmaya çok yakın ve o yatayı, o dikeyi koruyan bir e, kalemiz var. Yani çıktığımız gibi bizi yiyemez şah. Biz bunu buraya gelip vezir alacağız ve bu iki kaleyi zaten e, rakibin Atı tutu-, tutmuş olacak. O yüzden buraya da kaçamayacak. Buralara da kaçamayacak. Buraya da kaçamaz çünkü buradan vezir çıktığımızda çapraz gördüğünden dolayı vezir. Burayı da e, şöyle boyayalım. Buraları at tutuyordu. E, buralar zaten vezir çıktın, çıkınca buralar zaten şey olacak. Tamamen korumalı olacak. Bu yatayı da yine vezir koruyacak. Tamamen şahın kaçabileceği her yer korunacağından dolayı mat olacak. Bir soru daha. Yine e, aynı soruya benziyor. Şah çekebileceğimiz kalemiz ve vezirimiz var. Kaleye çektiğimizde şah bizi yiyebileceğinden ya da kale bizi yiyebileceğinden dolayı vezirle çekeceğiz. Ama vezirin tam arkasında bir vezir olduğundan dolayı hani her yerden çekemiyoruz. Mesela buraya gelip e, bir şah çekemeyiz. Ya da buralardan da bir şah çekemeyiz. Çünkü ya kaçar ya da perdeleyebilir. Doğru olan yer burası. G sekizden e, mat edebiliyoruz. Evet arkadaşlar, ben hemen diğer size ödevlerinizi veriyorum. Şu şekilde on bir ve on iki durdurup inceleyebilirsiniz. Bir hepsi yine beyazlar bir hamlede mat eder. on üç ve on dört beyazlar oynar, bir hamlede mat eder. Ve on beşinci soru. Bunlar sizin ödevleriniz. Yani on beşten ondan on beşe kadar ödev. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.